Ne oluyor lan? Lan! Arkadaşlar gece gece ses geliyor. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm arkadaşlar. Mükemmel bir giriş oldu. Bugün sığınakta bir gün geçireceğiz.
Evet.
Becerebilirsek beceremezsek geri tutacağız. Abi sen gel şuraya. Ben açayım kapıyı, sana anahtarı sana vereyim. Sonra kapıyı kapatırız. Bizim yanımızda GoPro var, onları çekeriz. Al sen anahtarı.
Evet.
<laughs> Biz giriyoruz. Şu an kurgu falan olmasın diye başlamayacağız. Kanka sen gir, ben geliyorum. Benim çantamdaki şeyi çıkartayım. Hiç GoPro'ları çıkartmayayım.
GoPro aldın mı?
GoPro'lar sende mi? İçeridedir o zaman. İçeri koyduysa o zaman. Kanka sen kal burada abi. Biz giriyoruz. GoPro'larla çekim devam ediyor. Evet arkadaşlar, içerideyiz yani. <laughs> Eren çok terledi çünkü çok sıcak burası. GoPro'ya çekiyorum şu an. GoPro biraz kötü olabilir. Bakalım.
Çok küçük yer ya.
Burada bir bisiklet var. Lastiği patlak. Acaba nasıl bir sığınak burası? İşte böyle.
Bu videodan önce bir orman
Bakalım burada da <laughs> burada kavanozlar falan var. Buradan kendimize bir şeyler yaparız.
Evet, yaparız.
Yani
Yani.
başka ne yapabiliriz bilmiyorum. Neyse, videoyu durduruyorum. Biz burayı hazırlıyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Kanka şuna oturabiliriz.
Otururuz.
İyi, bu iyi. Başka oturacak ne? Şu an saat bir saattir bir şeyler arıyoruz. Saat 3 göstereyim.
Abi küçücük yerde hiçbir şey bulamadık kendimize.
Saat şu an 3:24 geçiyormuş.
Burada çuvallar var.
Bakalım.
Boş çuval var mı ki?
Ah, saati vurdum. Ha?
Boş çuval varsa çuvala otururuz.
Boş çuval varsa çuvala oturabiliriz. Işığı biraz açayım. Aa, boş çuval var lan.
Var mı abi? İki tane al abi.
Abi şunu al sen, bir tanesini otur, şu tahtaya da otururuz.
Tamam var. Var.
Aç şunu sen koy. Hey, bulabildik boş çuval. Başka ne yapacağız? Aa, bisiklet de güzelmiş ha. Kimin artık?
Acaba kim istedi bu ya?
Ne bisikletle falan işimiz yok bizim. Aha, kameranın gölgesi. Yeah. Ben şeyden, arka plandan şey aldım telefonu. Çünkü GoPro çok kötü çekmişti. Aha, telefon. Telefonu aldım. Onu çekiyoruz. Bir de yanımda bir de kamera var.
Oğlum başka çuval alamadım. Başka çuvalın yok mu abi?
Abi yok işte ya. O bana oradan baksana bir.
Ben bunu
Bak, birilerinin çuvallarını alırız. Yerine sonra koyarız.
Ha, var var.
Sonra koyarız yani. Al oradan.
Çok var abi, çok.
Al. Al. Tamam. Bundan sonra da bir tane challenge gelecek kutunun içinde kalma diye.
Galiba bu
Ama bu hemen gelmez.
buradaki
Hemen ustamız. Hangi?
bu sığınağı sahipleri galiba bunu topluyor galiba.
Koy. <laughs>
Onlara bak.
Hadi ya.
5.
Abi çok sıcak ya. Bir şey. Öyle bir şey.
Ya işim oldu şu an. Bir şey olmaz ya.
Hayır inşallah yaşamayız. Bir şey olmaz.
Salak ne olacak ne olacak ne olacak?
Belki şu borulardan sesler falan gelir. Sonra oradan bir şey.
Ya oğlum çalışmıyor borular.
Ya neyse kapatıyorum. Sonra oyun videosu çekeceğiz.
Borular çalışsana yıl.
Onu oynayacağız.
Borularda çalışsana 20 yılda bir çalışmış olur.
Tamam hadi. Hadi hadi bak şimdi bak şöyle bir geçiş yapacağım. Ve Uno oynama zamanı. Ben de oturuyorum. Şuraya kamerayı sabitleyeceğim.
Sabet.
Sabitleyebilirsem. Sabitleyeceğim. Oh. Şöyle şükür oturduk. Kaç saattir çalıştık. Neyse ben burayı sabitleyip geliyorum. Evet, kamerayı sabitledim. Şimdi dağıtacağım bunu. Hayır ya, hızlandırmayayım. Boş ver kanka.
Hızlandır lan.
Yok kanka bu çok kötü gözükür.
Hayır başlarken böyle 2x yaparsın.
Ha, başlarken şu an hızlı değil de şimdi bundan sonra hızlanacak arkadaşlar.
10 kart yap.
Ha?
10.
Aynen çok oynamayalım. Ben çok yoruldum. Saat 3. 3 müydü? Saat kaç? Saat kaç saat bakma.
3.5 falan. 3.5 3.5 oldu.
3'ü 45 geçiyor.
Evet tamam işte.
<laughs>
Abi bu çocuk var ya.
Aa, koydum mu? Koydum. Abi 3 dakika olmuş. Arkadaşlar bayağıdır buradayız. 1,5 saat, 2 saat oldu. Ne yapacağız?
Durdur videoyu.
Tamam, ben videoyu durduruyorum. Biraz dinlenelim. Daha sonra tekrar geliyoruz. Evet arkadaşlar uyuyakalmışız. Eren hala kalkmadı. Aa, kalkmış. Kalkmış lan. Saat kaç bakayım mı? Telefon açık. Saat 18.25 ama şöyle çekersem 18.25 oluyor mu? 18.26. Nasıl göstereceğim ben bunu ya?
Abi editleyerek ters gösterirsin. Ters çekiyor ya şu anda. Ters şey yaparsın editten.
Şurada bir şöyle bir bakalım bir.
Efe.
<laughs> Olmuyor. Neyse. Saat işte 18'e 26 geçiyor.
Bak dediğimi yap.
Böyle gözüküyor işte.
Editlerken ters çevirirsin ekranı abi.
Şöyle bir şey. 26 geçiyor. Bayağıdır buradayız. 3 saat oldu. Baya biraz oyalandık. Yani şey onu oynadıktan sonra. Ha, telefon çalıyor. Bizim ekipten biri söylüyor. Neyse. Kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karnımız çok acıktı. Ben niye girerken evet arkadaşlar diyorum? <laughs> Ye. Tek yiyeceğimiz bisküvi.
Abi bu bisküvi çökmüş.
Ne olmuş?
<laughs> Karışmış bisküvi.
<laughs> Ye. <laughs> Ben de yiyeceğim. Ver bakayım.
<laughs> Tuzlu tatlı bir şey var.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şu an saatin kaç olduğunu bilmiyorum. 2 saatte video çekiyorum.
<clears throat> Uykum geldi benim.
Eren'in uykusu gelmiş. Benim de biraz geldi.
Bisküvi kaldı mı lan?
Ha? Bilmiyorum, bakarım canıma.
Bisküvi kaldı mı?
Saati göstereyim. 22.09. Bayağıdır buradayız. Çok oldu. Kaçta girmiştik? 3'te girmiştik değil mi?
Hı.
3'te girdik. Saat 10. Benim uykum geldi aşırı derece fazla. Yoruldum. He. Eren de yoruldu bence. Yoruldun mu sen? Yarın kahvaltı şey için çağıracağız ekipten bir iki kişiyi. Onlar getirecek bize. Sonra 3'e kadar hala burada duracağız.
Ne yiyeceğiz Allah aşkına ya? Ne geldi? Ne?
3'e kadar burada duracağız aynen. Ya bir gün çekiyoruz ya. Vallahi nasıl uyuyacağız burada bilmiyorum. Yastık falan isteriz artık. Neyse ben yastık isteyip geliyorum. Ya da ben şuradan sesleneyim. Şuradan. Bekle.
Abi ben dayanamayacağım.
Abi.
Hey!
Hey! Ha geldi.
Memleket.
Yastık getirsene bize bir iki tane. İki tane getir oğlum.
Tamam.
Hadi getir. Yerde yastık var. Eren bu gece uyuyor.
Abi ben çok kötüyüm değil mi ya?
Heh?
Çok kötü, ben dayanamayacağım.
O zaman kaybedersin.
Abi olsun. Çok kötüyüm.
Hayır.
Abi 7-8 saattir buradayız.
Hayır, bekliyorum ben. Neyse biz yastığı alıp uyuyoruz arkadaşlar.
Götüm dondu götüm.
Sabah uyanınca çekeceğim. Ben gece 1'de de gece 1'e alarm kurdum telefondan. Gece 1'de uyanıp size işte burada olduğumuzu falan göstereceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar gece gece ses geliyor. Ne oluyor lan? Kanka <laughs> gece gece ses geliyor. Ne işiyor oğlum bunlar?
Dışarı çıkmaya korkuyorum şu anda.
Çıkmayacağız zaten, burada kalacağız. Kapı kapalı.
Oğlum ben çıkmayı düşünüyordum ya.
Abi kapı kapalı.
Beyler bu arada Eren KDM kanalına abone olmayı unutmayın.
Saat şu an kaç olmuştur?
Saat şu anda.
Bakayım mı? O bu ne lan? Buraya geliyorlar sanki. Oğlum ne oluyor lan? Saate bakayım. Biz de uyuduk. Yeniden uyandık. Çünkü uyuyamadık maalesef. Ve telefonu da hiç kullanmıyorum. Acil bir durum olur. Ondan sonra arayamayız. Bilmiyorum ne yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Abi çok sıkıldım.
Abi uyuyamıyorum ben ya.
Saat kaç?
Bilmiyorum, baksana.
Telefon nerede? Telefon, aa buradaymış telefon. Şuradaymış telefon. Telefon. Ben alayım bakayım.
Bak şu saate.
Görmüyorum ben de telefonu. Saat 00:20.
Oğlum.
Ah, şarj hiç gitmemiş ha yalnız, çok iyi. Bu benim için iyi oldu. Ha, 30 şu an. Bir şarj gitmiş. <laughs> Neyse telefonu koyayım şuraya. Abi ne oluyor lan? Bebek ağlama sesleri geliyor. Oha, oha. Ne yapacağız?
Ama sahipleri burada kimse yaşamıyor dedi. Sadece biz varız dedi bu binada.
Ne? Harbiden ha? Hayır. Bir iki aile varmış. Ne oluyor lan? Elektrik falan gitmesin.
Yok abi gitmez, merak etme.
Çok şey oluyor yani. <laughs> Ne haber lan?
<laughs>
Adam ol. Gitmez. Bilmiyorum ne yapacağız biz burada. Uyumayı deneyeceğiz şimdi. Yani yapamazsak yapamayız. Çıkarız gideriz.
Efe yalnız bak batmasın ha. <laughs>
Çivi var.
Ay Allah oğlum.
Burada. Hadi ben yatıyorum kanka.
Çoraplarımız da çok güzel.
Mavi çorap. Hadi biz yatıyoruz arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Sabah görüşemezsek gece 3'te görüşürüz. Gece 3'te deneyek mi?
Hayır lan.
Gece 3'te açarız. Işıkları kapatalım.
Oğlum tepede taş var lan.
Nasıl onu nasıl çıktı oraya? Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum.
Taş simülatör oynamış.
Gece 3'te falan tekrar uyanırız kontrol etmek için. Hadi görüşürüz. Uykum geldi iyice. 3'te uyandık az önce. Bir 10 dakika falan oldu. Ne yapacağız biz orada abi? Zaman geçmiyor. 2 saat mi?
Abi uyuyamadım ki ben ya.
3 saat mi olmuş?
Çok şey rahat değil hiç.
Hala uykum var.
Götüm dondu.
Kıçın ağrıyor burada. <laughs> Benim de sırtım ağrıdı.
Abi.
Saati göstereyim hatta. Aa, bu böyle kalmış. Ben niye bunu kaldırmıyorum?
Abi şu kutuyla bak çok güzel bir video yapabiliriz.
Abi oho, gece 3:11 geçiyor. <laughs> Ne yapacağımızı bilmiyoruz hala.
Uyuyalım bence.
Ne oluyor lan? Lan! Lan! Flaş aç, flaş aç, flaş aç. Abi ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi! Arkadaşlar şu an burada kaldık yani, ışıksız falan kaldık.
Abi uyuyordur galiba ya.
Dışarıdan açılıyor.
Ne yapacağız?
He?
Abiyi çağırsak mı?
O arabada şu an arasam açar mı bilmiyorum. Telefon yanında şey, bizim bir tane büyük vardı.
Belki uyuyordur. Ne yapacağız?
Büyük bir tane amca abi işte. Ya o da bizden büyük abi dediğimiz kişi 15-16 yaşında. İşte onunla birlikte geldik bu binaya.
Abi ya.
Ya onunla arabayı kullanmadı, bizden büyük bir şey kullandı.
Keşke çekmeseydik. Bu ne ya?
Abi keşke o videoyu çekmeseydik ya. Bu ne ya? Işık mışık yok, kapalı. Kapı kapalı. Kapı kapalı. Açılmıyor. Açılmıyor siz şey. Karanlıkta kaldık şu an.
Arkadaşlar kaç saat geçti, çok acıktık istiyor mu?
Ben arıyorum abi.
Ara.
Neyse numaranın şu kadarını göstereyim.
Sansürler.
Arıyorum şu an. Çalıyor çalıyor. Duymuyor mu? Sesler. Dışarıdan ses geliyor. Alo abi. Açtı açtı. Alo abi. Neredesin sen? Arabada mı? Başladı kanka, başladı. Abi ne yapacağız burada ya?
Kanka durdursana.
Ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor. Kapı kilitli ama kapı kilitli, o yüzden iyiyiz.
Oğlum dur sakin. Ses ol, sen ses ol.
Abi ses geliyor. Ses geliyor, ses geliyor.
Gece saat 3.30 burada ne iş var bu adamın?
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? O kapıya vuruyor, kapıya vuruyor, kapıya vuruyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kimsin lan? Abi sen misin? Abi sen misin? Abi sen misin? Aa, kaydı durduruyorum ben. Aa, abi geldi sonunda be.
Yes.
Kaç saattir bekliyoruz? Geldin mi abi? Ha işte.
Aç şu kapıyı abi ya. Direkt gidelim şuradan, lanet olsun.
Heh be, heh be. Hadi şükür. Geliyoruz biz. Arkadaşlar biz bu kadar dayandık. Saat kaç göstereyim? Abi biz bekle bekle geliyoruz. Saat 3'ü gözüküyor mi?
Evet.
3'ü 21 geçiyor şu an.
Şu anda kapalı. <laughs>
3'ü 21 geçiyor.
Abi kurtulduk ya sonunda.
Hele şükür şu yerden kurtulduk.
Buralara bir şey yapacağım.
Buraları şimdi arkadaşlar dayanamadık dedik ama yani dışarıda falan durduk biraz. Bir 2-3 saat. Saat şu an kaç olmuş? 10 oldu. 10'u 13 geçiyor.
Çıkalım abi vallahi.
Artık gidiyoruz da dayanamıyoruz. Işığı falan kapatıyorum ben. Yani ışık bu. Kapattım. Hadi gidiyoruz.
Abi gece yarısı.
Arkadaşlar sonunda çıktık buradan. Saat 10, 10.30 civarı. Dışarı gidiyoruz. Oh be, sabah 10.
Acaba biz burayı hiç tanıdınız mı arkadaşlar bakın. Hiç tanıdınız mı bir sorun var abi.
Be. O abinin mekanı burası. Bize izin verdi.
Var abi var aha.
Ne?
Bak çocuğu var mı?
Tamam burada. Sonunda çıktık oradan. Şimdi eve gidiyoruz. Çok sıcak var. Sabah sabah. Hadi gidelim. Bu tarz videonun devamı için like atın, abone olun.
Nasıl gideceğiz?